Yer titredi... Yırgalandı... Feryatlar her Bu bir sınav... imtihandı Sınansan da... Döne döne... Yüz gelmeyip çadarsana... Yanındayız... Bir iki yana... Kardeşliğimiz... Var olsun... Türkiye... Başın sağ olsun... Her an... Zelzele yerinden İniltiler üzerinden Ses eşitilir derinden Masum körpelerin sesi Sızıldadır her bir kez Çalkalanır yer küresi Kardeşliğimiz var olsun Türkiye Başın sağ olsun Yerde göyde kan ağlayır Sərdin qəlpləri dağılır. Dünya özü yas saxlayır. İlham Elərdogan da bir ürəkdir iki canda. Bir vurur damarda qanda. Qardaşlığımız var olsun. Türkiyə başın sağ olsun. Əsirgəmə. Allah bizdən Nazarın üstümüzden Merhameti kalbimizden Dost ünvanlı Her bir insan Duacıdır sana her an Seninledir Azerbaycan Kardeşliğimiz var olsun Türkiye Başın sağ olsun Türkiye Başın sağ olsun